To the dark side. Falling to the dark side.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duo Vikings'e devam ediyoruz.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar tamı tamına elli abone olduk arkadaşlar. Yani elli üç abone. Herkes için çok teşekkürler. <clears throat>
İlk önce ne yapacağız? Sen ilk önce o butona bas Yavuz.
Tamam.
Tamamdır. Buradan geçelim. Dur. Tekrar dur.
Dur ilk önce gel sen benim yanıma. Şimdi.
İkisini de al.
Bekle bekle bekle. Ben şuradan geçeyim, şu sandığı alacağım. Sen de gelmen lazım. Ama gelemezsin.
Gelirim.
Nasıl?
Altıma geç.
Tamam bekle.
Bir dakika şöyle.
Bak geç.
Gel.
Zıpla.
Tamam böyle. Aa, gelemezmiş. Tamam sen şeye bas. Sonra ha tamam buldum buldum buldum. Git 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 git.
Arkadaşlar biz biraz e, ar, e, biraz e, ar, e, biraz geliştik arkadaşlar. Nedeni şu arkadaşlar. E, yani gördüğünüz gibi şey fon müziği ekledik. Onun için biraz bağıracağız arkadaşlar. Zaten duyulmayacaktır.
Yani biz fon müziğini bayağı bir kısıyoruz.
Aynen.
Sesimiz duyulsun diye.
O yüzden biz de bağıracağız birazdan. Ay birazdan şimdi. Biraz bağıracağız.
Bir dakika şunu şunu hadi bir iki üç. Bam tam bastım.
Tamam. Hemen hemen.
Hmm, şimdi sen nasıl gelebilirsin?
Ha tekrar yapacağız. Sen onu alacaksın.
Tamam anladım.
Ya da dur. Ya da dur, bırak beni. Çık bir çık.
Neden?
Ya da dur. Sen gel benim yanıma. Tamam geç şimdi.
Ha. Şey alacaksın değil mi?
Hı hı.
One more, more time, more time. Alamazsın ki.
Aç bir.
Şöyle yapacağız. Gel bir.
Tamam yapacağım yapacağım. Dur. İlk önce sen geç. Geç, ben hızlı gideceğim. Hmm.
Sen aç şurayı.
Açtım açtım.
Tamamdır. Sen direkt yukarıya atla. He.
Ne yapabiliriz?
Bir dur. Ben şu al, şey kasayı alayım. Kasadan bir şey çıkabilir.
Hı hı.
Şöyle.
Ha bu ittirmelikmiş. Tamam anladım. Demek ki
Tam şey şey yanlış yaptık.
buradan çıkabilirim.
Ee. Ha tamam anladım.
Yapamadım. Ha tamam geç.
O şeyi aç.
Neyi?
Tamam şimdi git. Tamam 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 şeye git şeye git.
Ha doğru. Korktum
O şeyi kapa kapa. Tamam.
Gel. Gel. Biraz
Evet bu biraz uzun oldu. Tam gelebiliyor muyuz? Bam. Hadi. Tamamdır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hangi videoları çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani şu anda yorumlarda hiçbir şey olmadığı için, yani şu anda yorumlara hiç kimse yazmadığı için de hiçbir video çekmiyoruz. Yani sadece istediğimiz videoları çekiyoruz.
Hmm.
Tamam.
Sarı butonu al.
Tamam ilk önce şunu alayım. <clears throat> Sonra yaparım. Ha, sarı, sarı buton ne işe yarıyor ki?
Ha.
Anladım. Atla.
İzle. Ya, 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 yap, yapacağım, yapacağım. Bekle, bekle, git, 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 git.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Olmaz olmaz.
Olmaz, tamam.
Olmaz olmaz.
Olmaz, tamam.
Gel sen bana. Şişeyi al. Altına al. Altına.
Hmm. Gel. Hayır, hayır. Dur. Geç ilk önce sen. Geç, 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 geç. Tamam. Geç. Hayır.
Geç.
Tamam.
Atlayayım buradan. Ha sonra.
Gel.
Bam atla atla. Dur.
Ne yapıyorsun?
Tamam.
Lan oğlum ben atlayabilirim. Allah Allah.
Tamam.
Atla atla atla.
Atla. Bam.
Tamam gel.
Tamamdır.
Aha bu çok zor işte.
Şimdi. Hı. Çok kötü. Hı. Çok kötü.
Neden?
Ben itebiliyor muyum?
Allah. Oh, korktum.
Bir dakika bir şey bir şey diyor.
Duvarı itebilirsin. Lan diyor. Oy.
Hiçbir şey anlamadım.
Kırmak için mi? Ha ben gelebilirim, kırabilirim orayı. Ha.
Arkadaşlar reklam girdi. E bir şey mi? Neden öyle bir şey gösteriyor?
Bak göster yapacağım bak izle.
Tamam ben senin kırabildiğini biliyorum zaten.
Şunu almam lazım.
<laughs> Tamam, geldik. Dur bekle.
Sen git şeyi aç.
Tamam.
Mavi şeyi. Koş.
Bekle. Haydi aldım. Şimdi ne yapacağım?
Hayır hayır. Bir dakika. Geri aç.
Geri yapacağım. Bekle.
Onun at. Ya ne yapıyorsun?
Attı. Gitti gitti. Hop.
Son anda. Hmm. E başka e başka bir şey.
Ha, o altını nasıl alacağız?
Hmm.
Ha, anladım, dur. Gel bir. Gel bir. Gel benim yanıma.
Ama ölmez mi? Allah.
Oğlum bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Sadece atlayacaksın o gelince, anladın mı? Zıpla. Vuracak, zıpla. Tamam.
Oy.
Aşağı in aşağı.
Çok eğlenceliymiş.
Hatta şey yapabilirsin. Kalkanını gösterebilirsin.
Evet benim kalkanım var. Zıpla.
Yana dön.
Tamam biliyorum biliyorum kalkanım var.
Tamam.
Hadi vur. Yiyorsa vur lan. Ya ben neden arkamı döndüm ki?
Şimdi.
Sen direkt kır. Ya itebilirsin diyor.
Hmm. Bilmiyorum. Geçelim. Gel. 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 Ha. Tamam arkadaşlar, bu sefer yapacağıma inanıyorum.
Bir dakika.
Şimdi. Arkadaşlar bu sefer yapacağız ve şimdi bak.
Sesin gözükmüyor.
Şimdi buraya geliyoruz. Bunu alıyoruz. Tamam. Bir dakika. Bastık, koş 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 koş. Aldım, tamam. Bastık, koş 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 koş. Tamam oldu. Şimdi bastık, koş. Gel.
Atla. Atla. Sonracıma. Direkt ben kalkanım var. Ee, şimdi ne yapacağız? Ben direkt şuradan atlayacağım, sen gel.
Atla. Ben de buradan atlayacağım ve da. <laughs>
Hadi bakalım bu sefer ne?
Bu bayağı zor.
Bir dakika. Ben duvarları itmem lazım.
Ya. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun?
Atla sen oraya.
Ama Allah! Ama oradan atlamam lazım. Olmuyordu ki.
Aa, oluyordu.
Tamam tamam. Yaparım. Gelelim.
Direkt oradan atlayacağız.
Atlayamadım, bekle. Hayır. Yapamadım. Gel, bekle. Gel, bekle. Gel. Gel.
Tamam.
Geldim.
Sen şey yap.
Kalkanı çıkar, kalkanı.
Kalkanım zaten hep duruyor. Ben bir şey yapmama gerek yok.
Tamam. E, ne yapacağız?
Ben aşağı ineceğim.
Aşağı in. Tamam.
on beş dakika falan oynarız. Arkadaşlar reklam girmişti.
Şimdi. Tamam. İlk olarak ne yapacağım? Şimdi.
Şey git.
Şunu almalıyız.
Mavi yapman lazım.
Mavi. Bekle. Atsın. Nasıl? Tam beklemem lazımdı. Bu çok zor ama. Şimdi ne yapacağız?
Hmm.
İlk geleceğiz. Gideceğiz. Gelsin, vursun, çeksin. Hemen gidelim. Zıpla. Al. La. Al. Vur, zıpla. Geç, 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 geç. Nasıl? Bu, bu bayağı zor ya.
Sonra ne yapacağız?
Ha, ne yapacağız biliyor musun? Sen kalkanı çıkartacaksın.
Ha doğru.
Sen de atlayacaksın, kalkanı çıkartacaksın.
İlk önce ben atlayayım ilk önce çık.
Tamam, kalkanı çıkart hemen. Tamam.
Açtık.
Gel. Dur.
Şuraya. Tam üstüne çık.
Bekle.
Atla direkt.
Tamam. Gel. Ay dur. Kapatacak değil mi bunun önünü?
Dur tamam.
Şeye bas.
Tamam. Düğmeye bastım. Sen süzüleceksin şimdi.
Ben şimdi ha, zıp ha, zıpladım.
Ne?
Korktum bir anda.
Ben de şuradan böyle. Bu birazcık zordu.
Evet. Devam edelim. Ama bunda yıldız yoktu.
Harbi. O da değişik bir şey. Şimdi bunda yıldız var. Ve bu en kolay şey bu. Şimdi ne yapmalıyız ama bu kırmızı şey ne içiyor? Tamam o var.
Crazy Jump.
Crazy Jump. Değişik.
Ha, baksana Michael Jackson yani.
<laughs> Şöyle gideceğiz. Gel bir. Ben şuradan hemen üstüne. Lan ne yapıyorsun? Geleceğiz. Bekle.
Alsana.
Alamadım. Bir boyutlu olmanın kötüsü. Şimdi gel.
Kötüsü mü?
Ay, kötü şeyi. Şimdi kötü şeyi. Şimdi buraya geleceksin. Bunu ay şöyle yapacağım. Böyle vuracaksın. Şimdi alacağım. Sen gideceksin. Tamam geçeceğiz. Durur. Basacağız. Şimdi böyle basacağız. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Bitti.
Kolaydı.
Çok kolay.
Devam.
Bu son bölüm olsun. Şimdi.
Hmm.
İlk buna basa. Sen bas bir şuna. Ama çık bir çık. Ben geçmem lazım.
Şuna altına, ilk önce altına al.
Hı.
Git.
Tamam.
Hmm. Onu al.
Puzzle. Şimdi şunu alacağız. At. Bırak. Tamam aç. Puzzle.
Tamam, şimdi oraya aç. Bırak bak.
Tamam, şimdi sen süreceksin. Geç.
Nereye?
Buraya.
Oha, oraya nasıl süzüldü? Oha, süzüldü. <laughs> Kırmızı butona bas, kırmızı.
Şimdi ben de tamam bastım.
Tamam, şimdi sen gel.
Nereden ama?
Hı.
Buraya basacağım. Tamam, anladım. Peki de Mert gel.
Hadi.
Hadi oğlum.
Adam var ya.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın.
Ve yorum atmayı unutmayın.
Kanal
Yorum atmayı unutmayın.
ve yorum atmayı unutmayın. Aa, boş konuşuyoruz. Neyse, kanalımıza abone olun. Bay bay.